Tamriel'da her kültürün farklı inançları ve gelenekleri olduğu gibi kendilerine has içkileri de bulunmaktadır. Bu içkiler hem kültürü hem de coğrafyayı yansıtır. Doğal olarak ırkların yaşadığı yerin flora ve faunasına göre içilen alkoller de değişiklik gösterir. Bu videomuzda da lore ve tarihten sıyrılarak birazcık halkların günlük yaşamında içtiklerine bakalım. Alkollü içkiler Tamriel'da sadece hanlarda güzel vakit geçirmenizi sağlamaz, aynı zamanda kullanıcının temel güçlerine de etki eder. Çoğu içki anında kuvvet bonusu verirken kuvvet yenilemesini ise düşürür. Tamriel'ın kuzeyindeki karlı topraklarda yaşayan Nordlar bira ve bal likörünü tercih eder. Diğer ırklar arasında alkollü içecekler konusunda genel içici olan Nordlar adeta su yerine bira içer. Dolayısıyla bira tüketimi Skyrim'de oldukça yaygındır. Bal likörü ise Nordların marka içkisidir. Ferment edilmiş bal ve suya katılan alkol ile üretilen bal likörü kuvvetinizi güçlendirirken yenilenmesini ise zayıflatır. Bal likörü her handa farklı tarzda üretilir. Yani içeriğine tatlandırıcı olarak farklı meyveler katılır. En yaygın kullanılanı ise ardıç üzümüdür. Skyrim'in bir diğer meşhur içkisi ise Alto şarabıdır. Doğu hududunda volkanik tundrada yetişen yaban üzümünden üretilir. Diğer şaraplardan daha değerlidir ve sadece Skyrim'de üretilir. Şarabın ismi de üzümün üretildiği coğrafyadan gelir. Doğu hududunun orta kısmında yer alan sıcak su havuzlarına Alto denmektedir. Ulukaya'da ise soylu Bretonlar genelde şarap tercih ederken sıradan halk bira tüketir. Yas tutan adalarının yüce elfleri de genellikle şarap düşkünüdür. Ulukaya'nın isim yapmış bir içkisi bulunmazken yas tutana özgü altın armuttan üretilen bira yerel olarak bilindik bir içkidir. Ayrıca yüce elfler şaraplarını kristal şişelerde saklamayı çok sever diyebiliriz. Kızıl Muhafızların çöl diyarı Balyozurt'un bir parçası olan Strosmikaya adasının romu meşhurdur. Aynı zamanda bir korsan yatağı olan bu adaya gelen korsanlar fıçılar dolusu romu gemilerine stok yaparlar. Böylece aylar süren deniz yolculuklarının sıkıcılığını bir nebze olsun hafifletebilirler. Ayrıca nar şarabı da Balyozurt'ta üretilip tüketilen başka bir içkidir. Karabataklık'ın sürüngen halkı Argonyalıların şeker kamışından ürettiği Taylul adındaki içki meşhurdur. Esasında koyu siyah renkli rom diyebiliriz. Argonyalılar önceleri şeker kamışını toplayıp ham halde satıyordu. Ama hem muhafazası hem de taşınması zor olduğu için bundan içki üretmenin yolunu buldular. Böylece hem taşıma işi kolaylaştı hem de daha çok kar elde edebildiler. Yılan cini diye bilinen cin ise içen kişiyi öldürmesiyle meşhurdur. Tabi bu sebeple kimse içmek istemediği için 2. çağ civarlarında bunun öldürmeyen versiyonu üretilmeye çalışılmıştır. Argonyalıların bir diğer ilginç içkisi ise balgam şarabıdır. Evet, doğru duydunuz, balgam şarabı. Ama hayır, balgamdan üretilmiyor, sadece adı böyle. Ağır bir kokuya sahip olan bu içki genelde kutlamalarda tüketilir. Üretiminde bataklık gazı kullanıldığı için kabarcıklı haldedir ve hala kabarcıklı haldeyken içilmesi tavsiye edilir.
Khajiitlerin memleketi Elsweyr'in güneyindeki Thorwal şehrinin üzüm bağları ve şarapları meşhurdur. Kuzeye oranla ekonomik olarak daha gelişmiş olan güneyli varlıklı Khajiitler şarap tüketmeyi tercih eder. Erik konyağı da bir diğer rağbet gören içkidir. Meşhur skuma içki değil uyuşturucu madde olarak kabul edilir. Khajiitlerin bu maddeye bağışıklığı vardır ama diğer ırkları anında uyuşturup öldürebilen etkiye sahiptir. Ay şekerinden üretilen skumanın satışı imparatorluk tarafından yasaklanmıştır. Tamriel'ın kalbi Cyrodiil'de ise bira üretimi ve tüketimi yaygındır. Bunun yanı sıra şarap da içilir. Colovia konyağı ve Cyrodiil konyağı emperyallerin meşhur ve pahalı içkilerindendir. Cyrodiil'den ithal edilen ve Morrowind'de oldukça popüler olan Cyrodiil viskisine Dunmer'lar Flin demektedir. Dunmer'lar bolca bu içkiden tükettiği için Cyrodiil viskisi de Flin adıyla bilinir olmuştur. Pahalı ve uyarıcı madde içeren Flin diğer alkollü içeceklerin aksine hoş olmayan yan etkilerin hiçbirine sahip değildir. Bu yüzden Dunmer'lar tarafından tercih edilir. Morrowind'in yerel içkilerinden ise Sujamma, Maste, Grief ve Shane popülerdir. Sujamma son derece serttir, kafayı güzel yapar, güç ve sağlığı iyileştirir ama zekada gerilik yapar. Maste ise ana kaynağı pirinç olan ucuz biradır. Bu içkinin farklı türleri de bulunur. Yasemin, akai üzümü, ginseng, balık mesanesi, limon ve daha başka bir sürü madde katılarak Maste üretilir. Grief ise yaban mersiniyle üretilen bir konyaktır. Shane de yine yaban mersini ile üretilen şaraptır. Az bilinen bir diğer Morrowind menşeili içki ise Balmora mavi şarabıdır. Bu şarap ay şekerinden üretilir ama tadını güçlendirmek için başka malzemeler de katılır. Üretiminde ay şekeri kullanıldığı için üretimi yasaktır. Ama kara borsada rağbet görür. Balmora şehri Kızıldağ'ın patlamasıyla yerle bir olunca şarabın değeri fırlamıştır.